Merhaba arkadaşlar. Bugün size kuzularla şöyle güzel bir video açılışı yapmak istedim. Bunlar da yeni kuzularımız, ev sahibinin. Seneye kurbanlıkları yani iki tane. Kuşlarımız. Sakat kızım. Bir tanesi ayakları yamuk olmuştu. O da hala duruyor, büyüdü maşallah. Yani güzel bir dişi oldu bence. Hiç zararı yok çok şükür. Ne aranıyor? Yüzde toprak aranıyor. Toprağı yok çünkü. Hindilerimiz 5 tane ilk çıkan hindilerim. Büyümeye devam ediyorlar. 3 tane siyah, 2 tane gümüş. Kapatayım bunları, hayvanlar kendi kendine takılsınlar bunlar. Şimdilik iyiler. Çok şükür. Sıkıntımız yok kuşlarımızla ilgili. Bu da nereye gitti? Gittiler mi? Bak bu da benim büyüttüğüm civcivlerden birisi. Güzel bir horoz olacak. İmparator karşıda gene. Cariyle birlikte. Bu da ispeşlerimiz. 3 tane erkek. Arkadaşların yanına gidiyor üçlü. 3 silahşörler. Geziyorlar. Gezsinler biraz. 2 gündür içerideler hayvanlar, yazık. Yeni kafes yapacağım. Çünkü artık yetmiyor kümesi. Bak. Kör kızım gene kurt düştü. Kurt yatacağım diyor. Benim altıma yumurta koy ama koymayacağım. Bu da gri bir tane tavuğum. O ispeşlerle geldi. Yumurtlayacak yer arayıp duruyor. Yumurtlamıyor. İnşallah yumurtlarsa. Bunlar da imparatorun yavruları. İçinde iki tane kel türkan var. Biri bu. Bu da arkadaki siyah. Bunlar da burada büyüyorlar böyle. Kızım yumurtla, kurban olduğum. Bağırmana gerek yok. Aha gidiyorum ben. Tamam. Hadi yumurtla. Tamam bak gidiyorum. Ah. Aha gidiyorum. Aha gidiyorum. Oğlum. Oğlum prenses yumurtladı mı? Ha? Yemeniz yok mu? Size bir yem verelim. Tahminim götü yumurtası vardı. Yuvada herhalde. Yumurtlamadı da. Ha, İmparator geldi. İmparator. İmparator. Ara sıra hindilere vuruyor, beni kızdırıyor. Tabi hindilerde de dövüşçü bir özellik olduğu için kafa tutuyorlar. Eşeğe kafa tutulur mu? Tutulmaz. Cimcime kızım. Bıldırcınlarımız gene içeride aynı şekilde.
Unutmadan kapatayım, sonra unutuyorum. Ya işte hayvan çok olunca yerde çok olması gerekiyor kafes. Biraz onun sıkıntısını çekmiyor diyorum, çekiyorum. İşte gel. Gel oğlum bak. Ben biliyorum bunu. Bu aynen yere dökün biraz yerde ye. Sonra bulursunuz onu nasıl olsa. Hadi bakayım. Ters mi taktık? Evet, ters taktık. Bakalım. Sular var. Bir de şöyle bıldırcınları göstereyim size. Eşinmeye başlamışlar. Sarı kızım ve mavi oğluma da yuvalık koydum. İnşallah onlar da yumurtlayacaklar diye böyle bir tahminim var. Bıldırcınlarımızın iyi durumları. Tabi hava sıcak ya. Bu aralar biraz sıkıntı yaşıyor hayvanlar. Yaşamıyor değiller ama İnşallah bir sıkıntısı atlatacağız bugünleri ya. Bir ay kaldı. Yavrular büyüdü, yumurtlamaya kaldı. Bak şunların hepsi kuluçkadan çıkan yavrular. Bunlar hepsi kuluçkadan çıktı. Erkek, erkek, erkekleri çıkaracağım. İnşallah. Hemen bir şey bulmasınlar. Hemen eşinirler. Hemen. De, suyu çok oynuyorlar. Pıt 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 pıt. Su bir bakıyorsun azalmış. Ana. Ne oldu diyor. Nereye gitti üç silahşörler? Ya bu hayvanlara özel yer olacak. Özel yer. Topal kızım. Burada yine. Ne olan ötmüyorsunuz. Kuyruklar yamuk. Bakalım bir yerden gene tavuk gelecek. Bunun kuyruğu yamuk ya. İşte bunun da kuyruğu yamuk tutuluyor bak. <laughs> Şey gibi kuş kadarlar ya. Ama güzel hayvanlar yani Allah.
Durum bu. Ha, göstermediğim sadece şey kaldı. Onu da göstereyim size. Diğer hindi yavrularımız. Onlar da burada büyüyorlar. İnşallah daha buradalar. Büyümeye devam ediyorlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 değil miydi lan bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynen. 6 tane beyazımız, 2 tane siyahımız var. 8 tane. Heh, ne oldu? Ne oldu? Neyse arkadaşlar, hadi sizi hindilerle birlikte uğurlayayım. Görüşmek üzere. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.